hiç kimse aslında kendisi değil Adalet ve Kalkınma Partisi. Mesela ben şeyi gözlüyorum. Partinin içerisinde çok ciddi sayıda rahatsız olan insan var bu gidişattan rahatsız olan. Bunu da söylüyorum. Hatta bazı arkadaşlarım ben ne de dalga geçiyor. Kim onlar diye? Aslında bunun cevabı hepsi. Erdoğan dahil hepsi. Yani bu gittikleri yol e, trene sonradan ya da gemiye sonradan atlayanları çok fazla kale almamak lazım. Onlar çünkü geliyorlar ve e, ilk fırsatta da e, treni ya da gemiyi terk edecekler. Onu biliyoruz. Ama burada öteden beri siyaset yapanlar bu aslında bilmedikleri bir şeyi yapıyorlar ve burada tek meseleleri artık iktidarda kalabilmek, ömürlerini uzatabilmek ve bu yolun sadece ve sadece kulislerde yürüyen, e, onu bozmak, e, o ittifakı bozmak, kendi ittifakını arttırma çabalarından ibaret bir siyasetin kalıcı olmayacağını ve kendilerini iyice değersizleştirdiğini biliyorlar. Bugün Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde Erdoğan'ı saymazsak hemen hemen hiç kimsenin bir etkisi yok. Bugün var, yarın yok olsalar birçoğunu kimse ya nereye gitti demeyeceği çok sayıda insandan oluşuyor çünkü siyaset artık bir şeyler söyleyen bir şeyleri savunan bir şeyleri tartışan siyasetçiler aramıyor ama burada tabii şöyle de bir sorun var seçmen seçmenin hepsi olmasa bile seçmen kendisini değil de sadece tavandaki o pazarlığı önceleyen siyasetten rahatsız oluyor ve kamuoyu araştırmalarında o ne denir kararsız ya da protesto oy vesaire oy kullanmayacağım diyen ya da protesto edeceğim diyen ya da kararsız olduğunu söyleyenlerin bu kadar yüksek sayıda olmasının nedeni de siyasetin bu kadar dar bir alana hapsedilmesi ve bir e, toplumla yapılan bir şey değil de siyasetçilerin kendi aralarında yaptıkları bir şeye indirgenmesi